Evde meyve olduğunda hep bu tarifi yaparım. Tarifimiz için elmaya ihtiyacımız olacak. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra önce şeritler halinde, sonra da küp küp doğrayacağım. Ayrıca üzüm, çilek ve son olarak da muza da ihtiyacımız olacak. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi bir kaba veya borcama biraz sıvı yağ koyup peçeteyle güzelce yayacağım. Küçük küçük kestiğimiz tüm meyveleri tepsinin içine ekleyeceğim. Elmaları, çilekleri, üzümleri ve son olarak da muzları ekleyeceğim. Sonrasında aynı işlemi tekrarlayacağım ve kabı bir kenara koyacağım. Devamında bir tencereye yedi yüz mililitre portakal suyu, elli gram şeker, elli gram mısır nişastası ekleyeceğim ve bu malzemeleri tencerede ocağın altını yakmadan önce homojen hale gelene kadar karıştıracağım. Karışım homojen hale gelince orta ateşte koyulaşana kadar karıştırarak pişireceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara meyveye bayılırım yazmayı unutmayın. Ve karışımımız koyulaştı bile. Şimdi bir yemek kaşığı margarin ekleyip bir dakika daha karıştıracağım. Bu tatlıyı yapması çok kolay. Ayrıca çok da lezzetli. Eminim herkes de çok sevecek. Şimdi bu karışımı meyvelerin olduğu kaba ekleyip bir spatula ile iyice karıştırıp kaba yayacağım. Şimdi üzerini streç filmle kaplayıp buzdolabında iki saat bekleteceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.